Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şu an bizleri şu mübarek Ramazan içerisinde, belki ondan sonraki diğer vakitlerde güneşin görmediği ve dört duvar arasında Medrese-i Yusufiye dediğimiz cezaevlerinde bizleri dinleyen aziz kardeşlerim, değerli dostlar, her birinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi ve selamı sizler üzerine olsun değerli kardeşlerim. Değerli dostlar, bendeniz Sadık Kösterelioğlu. Yaklaşık bundan iki yıl öncesinde beş yıl kadar Maltepe Çocuk Cezaevinde cezaevi vaizi yapmış, o gençlere manevi rehberlik eylemiş, onları Kur'an ile buluşturmaya çalışmış, onlara peygamberini, İslam'ı, dini öğretmeye çalışmış bir kardeşiniz olarak şu anda sesleniyorum. Cezaevinin az çok psikolojisini, bulunduğunuz ortamın ne olduğunu bilen bir kardeşiniz olarak şu anda size sesleniyorum. Beş yıl kadar, haftada dört gün, sabah saat sekiz buçuktan o kapalı ortama girip akşam üzeri saat beşte oradan çıkan ve yarı mahkum gibi bu beş yıl içerisinde sizleri anlamaya ve sizlerle empati kurmaya çalışan bir kardeşiniz olarak sizlere şu anda sesleniyorum. Tabii ki kolay değil. Ama değerli kardeşlerim, emin olun orayı, o krizi, o durumu fırsata çevirmek elinizdedir. İnsanoğlu dışarıda nefis bazen insanı azdırıyor. Şeytan ellezi yuvesvisu fi sudurin nas vesveseleriyle beraber insanı azdırıyor. Ama dört duvar arasında insan düşünce gerçekten azacak da bir şey bulamadığından dolayı dört duvar arasında biraz daha nefsiyle baş başa kalıyor. Okumaya daha çok vakit buluyor. Dinlemeye daha çok vakit buluyor. Dua etmeye, Allah'ı tefekkür etmeye daha çok vakit bulabiliyor değerli kardeşlerim. İşte sizler de bu mahiyette o Medrese Yusufiye dediğimiz şu andaki belki kimileriniz mahkum, kimileriniz tutuklu, mahkemeleriniz devam ediyor. Orayı bu tefekkür ile geçirirseniz hak ve hakikati, yanlışı, hatanızı, hatanızı tefekkür edip de gerçek manada Buradan, yani o bulunduğunuz ortamdan bir ders çıkaracak olursanız değerli dostlar, o zaman orası sizin için belki yarın ileride oradan çıktıktan sonra bu cezaevi benim için iyi oldu diyeceksiniz. Ama bunun için de orada biraz sabredeceksiniz değerli kardeşler. Aziz dostlar, cezaevlerinde bilirim ki insanlar bazen bir kazayla beraber başına bir hal gelir, cezaevine düşer. Kimileri hiç suçsuz yere iftiraya kurban ile cezaevine düşer. Kimileri de bile bile kasıtlı bir şekilde bir suçu işlemiştir. Nefsine uymuştur. Şeytanın vesvesesiyle beraber bir anda bir kızgınlıkla beraber bir suç işlemiştir ve neticede o da düşer. Öyle veya böyle on binlerce insan bundan önce cezaevlerine düştüğü gibi şu anda da yine cezaevinde on binlerce kardeşimiz, siz değerli dostlar oradasınız. Bundan sonra cezaevinin kapısı bütün insanlara, herkese açık değerli kardeşlerim. Kimin başına ne geleceği belli değil. Onun için Rabbim sizlere de bir an evvel oradan bir ders çıkarmış olarak çıkabilmenizi nasip eylesin. Bizleri de ve hür olan yakınlarınızı da, kardeşlerinizi de o dört duvar arasına düşürmesin diyelim. Değerli dostlar, mübarek Ramazan gününde arzu ettim ki siz değerli kardeşlerimize şöyle gönülden bir sohbet edelim diye. Gönül sohbeti diyelim biz buna. Gönül sohbetinde kulluğu anlatmak lazım her şeyden önce. Aziz dostlar, bakınız, dünyada, yeryüzünde ve gökyüzünde her varlık Yüce Mevla'nın yaratmış olduğu varlıklardır. Arının vazifesi bal yapmaktır, vazifesini yapıyor. Güneşin vazifesi yeryüzünü aydınlatmaktır, vazifesini en güzel bir şekilde yapıyor. Denizin vazifesi üzerinde gemileri yüzdürmektir. O da vazifesini yapıyor. Bir koyunun, bir kuzunun vazifesi süt vermektir. O da mükemmel bir şekilde, uysal bir şekilde vazifesini yerine getiriyor. E yeryüzünde en değerli varlık olan وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem, biz Ademoğlunu mükerrem, mükemmel kıldık diyor Cenab-ı Hak. Yeryüzünün halifesi olan insanoğlu. Onun hiç vazifesi yok mu? Onun da vazifesi var değerli kardeşlerim. Onun da asli vazifesi hiç şüphesiz ki Allah'a kulluktur. Allah'a kul olmak, Allah'a iman edip, iman esaslarına iman etmiş olup, bu iman esaslarının gerektiği şekilde dünyada yaşamaktır. Allah'a kul olmak, Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda yaşamaktır değerli kardeşlerim.
Müslüman olan kelime-i şehadet getirmiş ve bir Müslüman olan kimse bir kelime-i şehadetiyle yetinmemeli sadece. Benim kalbim temiz demekten yetmez değerli kardeşlerim. O kalbimizi temizleyecek olan tövbe istiğfarlardır. Tövbe edeceğiz. Evet, hata işlemişizdir, tövbe edeceğiz. İnna Allah yagfiru zunube cemi'a. Muhakkak ki Allah bütün ama bütün günahları affeder. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: "Ettaibu minez-zembi kemen la zembele." Günahlarına samimiyette tövbe eden bir kimse sanki hiç günah işlememiş gibidir. Orada o dört duvar arasında arınmanız tamamen manevi olarak günahlardan beri kalmış olmanız, affedilmiş olmanız sizlerin elinde değerli kardeşlerim. Tövbeleri, tövbe etmeyi ihmal etmeyin. İnsanoğludur. İnsan netice itibariyle hata işlemeye meyillidir. İnsan çünkü iradesiyle serbesttir. Şeytan aleyhillâne de başımıza musallat olmuştur. Bu dünya imtihan dünyasıdır. Yüce Mevla kim bakalım cenneti hak edecek, kim de cehennemi kazanacak, hak edecek diye insanı serbest bırakmıştır. Ve insan irade cüz'iyesiyle beraber şeytanın da etkisiyle aziz kardeşlerim zaman zaman hata, günah işleyebiliyor. Zira Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: "Küllü beni Adem'e hatta ve hayrul hattâine tevvâbûn." Her Ademoğlu, her insanoğlu hata, kusur işleyicidir. Yani insan günah işlemeye meyillidir. Önemli olan bu hatayı tekrar tekrar yapmamış olmaktır değerli kardeşlerim. Önemli olan o geçmiş hatadan pişmanlık duymak. Önemli olan o istiğfarımız, yaptığımız günahlara karşı tövbemizi, o günahı ve ona benzer günahlardan da kaçmak ve korunmakla Allah'a yakarışımızı, evet değerli kardeşlerim, hayatımız boyunca o tövbe istiğfarımızı yerine getirmek, onun gerekliliklerini yaşamaktır. Hiçbirimiz melek değiliz. Hiçbirimiz peygamber de değiliz değerli kardeşlerim. Acizane bu kardeşiniz hem hocalığımız var, hem de bu yıl Allah nasip etti, hacca gittik. Hem hocalık hem hacılık var. Ama emin olun ki ben de bir insanım. Hoca da olsak, hacı da olsak netice itibariyle değerli kardeşlerim, nefsimizle baş başa kaldığımız zaman insan bazen bilerek, bazen bilmeyerek, bazen isteyerek, bazen istemeyerek hata, günah işliyor olabiliyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, her birimiz, ama hacısı ama hocası, her birimiz günahlarımıza tövbe edeceğiz. Allah gafurur rahimdir. O merhamet sahibidir. Ona sığınacağız.
Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri hatırlayacağız. Hocam nedir o nimetler? Dört duvar arasında kaldık hocam, bu neyin nimeti? Aziz dostlar, aklınız var, bakınız beni şu anda akıllı insanlar olarak dinliyorsunuz. Gören gözleriniz var. Bugün nice insanlar ama göremiyor. Gören gözlerinizle şu anda beni görüyorsunuz. Bugün göremeyen bir insan milyarlar nelerini vermez ki bir görebilmek için mesela, değil mi? Nice nimetlerimiz var. Sağlık nimetimiz var. Hayallerimizde serbestiz. Zihnimiz, aklımız, gönlümüz, nefsimiz her ne kadar orada dört duvar arasında mahkum gibi olsanız da, mahkum olsanız da hayalleriniz serbesttir. Orada isterseniz bir şekilde huzuru bir şekilde ama okuyarak, ama namaz kılıp Allah'a dua ederek, ama değerli kardeşlerim geleceğe yönelik kendinizi orada hazırlayarak, beterin beteri vardır diyerek, sabrederek orada yine de huzuru elde edebilirsiniz. Allah'ın nimetlerini hatırlayarak Allah'a şükredebilirsiniz namazlarınızda vesaire amellerinizde. Ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Ben size ne istediyseniz verdim diyor Cenab-ı Hak. Aziz dostlar, değerli kardeşlerim, Allah'ın bize sayamayacağımız kadar o nimetleri var. O nimetlere karşı da Rabbimiz bizden kulluk bekliyor. Bu kulluk sadece hür olduğumuz zamanda değil, mahkum olduğumuz zamanda da. Allah her daim bizden namaz istiyor. Namazlarımızı kılalım değerli dostlar. O namaz ki dinin direğidir. Yarın kıyamet gününün ilk hesabıdır. O namaz bize huzur verir. O namaz bizi Allah'a yakınlaştırır. Namazda her şey var değerli kardeşlerim. Namazın içinde dua var. Namazın içinde huzur var değerli dostlar. Kur'an-ı Azimüşşan'ı orada öğrenmeye çalışınız. Men kara harfen min kitabillah felehu aşru emsaliha. Her kim Allah'ın kitabından bir harf okursa ona on sevap vardır buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an-ı Azimüşşan'ı öğrenerek vakitlerinizi huzurla geçirmeye çalışınız. Değerli dostlar, işte bizim o kıldığımız, kıldığımız, kılacağımız namazlarımız, tutmuş olduğunuz oruçlarınız, her türlü ibadat-ı taatınız Allah'a bir şükürdür. Cenab-ı Hakk'ı zikredin, tesbih edin. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah diye dua edin.
Zikredin Cenab-ı Hakk'ı. Yunus Aleyhisselam'ın o denizin derinliklerinde, balığın karnında La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diye. Evet, ben cezaevinde görev yaparken gençleri toplardım. Gençler hadi bakalım gelin toplanın, bir tahliye duası yapalım diye toplanırlardı. Tahliye duası olarak da Yunus Aleyhisselam'ın duasını yapardım onlara. Evet değerli kardeşlerim, Yunus Aleyhisselam'ın duasını dilinize bir zikir edinin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rab, senden başka ilah yoktur. Sen mükemmel bir varlıksın deyin. Ya Rab, inni kuntu minez zalimin. Muhakkak ki ben nefsime zulmettim deyin. Yunus Aleyhisselam gibi, evet, o balığın karnında o da bir müddet hapis kaldı. Ama bu zikirleriyle beraber, o istiğfarıyla beraber, Allah'a yakarışıyla beraber Cenab-ı Hak onu evet oradan çıkardı. Allah'ın peygamberlerinden Yusuf Aleyhisselam on iki yıl kadar cezaevinde kalmıştır değerli kardeşlerim. Cezaevleri medrese Yusufiye'dir bundan dolayı. Ama Yusuf Aleyhisselam orada, evet, oraya düşmeden önce köle olarak satıldı. Kardeşleri biliyorsunuz onu kuyuya attı. Bir kıskançlıkta. Sonra köle olarak satıldı. Bir iftiraya kurban gitti. Bir kadın iftira etti ona. Oradan cezaevine düştü. on iki yıl kadar cezaevinde tutuklu kaldı. O da sizler gibi uzun zaman güneş hiç görmedi. Ama Yusuf Aleyhisselam oradan çıktıktan sonra o göstermiş olduğu sabır ve metanetle beraber İnna Allah ma'as sabirin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. Muhakkak ki Allah sabredenlerle ben beraberim diyor. Şayet sabrederseniz işte Yusuf Aleyhisselam nasıl ki Mısır'a oradan çıktıktan sonra cezaevinden, mahkumiyetten hazinelerin başına görevli oldu. Hazinelerin, evet değerli kardeşlerim, sultanı oldu. İnsanların baş tacı oldu Yusuf Aleyhisselam. İnanıyorum ki bizler, inanıyorum ki sizler orada Allah'a layıkıyla kul olmaya çalışırsanız, namazlarınızda, dualarınızda, tövbe istiğfarlarınızda göstereceğiniz sabırla beraber orada zaman sizin için hem daha kolay geçecektir, hem de değerli kardeşlerim, evet oradan bir ders çıkararak gerçek manada arınmış ve ondan sonra şeytanın vesveselerine karşı da daha fazla korunmuş bir kimse olarak oradan bir an evvel çıkacaksınız. Ama bugün, ama yarın mutlaka bir gün çıkacaksınız Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, orada kaldığınız müddetçe her zaman şu duyguda olmanızı size tavsiye ederim. Beterin beteri var deyin.
Beterin beteri var deyin değerli kardeşlerim. Nice insanlar var gerçekten çok daha zordadır. Sabahlara kadar hasta olup çaresiz hastalıklarda inim inim inleyen, özgür olduğu, hür olduğu halde hastane köşelerinde, evlerinin bir yatağın bir efendim içinde inim inim inleyen, aylarca, yıllarca çeken insanlar var. Hür olsa ne yazar? Sağlık büyük bir nimet değil mi? Hani dedik ki akıl, görebilmek büyük bir nimet değil mi? Ne olur değerli kardeşlerim, Allah'ın size, Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerin farkında olalım da Cenab-ı Hakk'a kulluk edelim, şükredelim, sabredelim. Beterin beteri vardır diyelim. Ve böyle düşündüğümüz zaman şu duygu oluşmaya başlar o zaman sizde. Şu duygu oluşmaya başlar, başlar o zaman bizde. Nedir o? Hoştur bana senden gelen, ya gonca gül yahut diken, lütfun da hoş, kahrın da hoş demeye başlar o zaman insan. Evet değerli kardeşler. Bizler böyle olursak, bizler gerçekten beterin beteri vardır diyerek bu şekilde halinize şükrederseniz, sabrederseniz, gerçek manada kulluğumuzu hatırlayıp namazlarımızda, oruçlarımızda vesaire amellerimizde Cenab-ı Hakk'a tesbihatımızda, dualarımızda yakınlaşmaya çalışırsanız, yakınlaşmaya çalışırsak o zaman değerli kardeşlerim, Allah hem bizleri hem sizleri affedecektir. Hem orada o dört duvar arasında da biraz daha huzurlu bir şekilde vakitlerinizin geçmesini, o vakitlerin daha hızlı geçmesini ve daha kolay o cezanın size olmasını göreceksinizdir. Aziz dostlar, umuyorum ki bir an evvel sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde o dört duvar arasında bir ders çıkarmış olarak sevdiklerinize bir an evvel varmanızı umuyorum. Günahlardan tövbe istiğfarlarla arınmanızı diliyorum. Bir an evvel oradan tahliye olmanızı, hele hele beraat etmenizi diliyorum. Sevdiklerinize sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde varmanızı, onlarla hasret gidermenizi diliyorum. Bu dilek ve temennilerimle her birinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim. Kalın sağlıcakla.